ŞOK önce Göztepe sonra da Benfica maçını golsüz geçen Fenerbahçe'de teknik direktör Jose Mourinho hem sistemde hem de 11'de değişikliğe gitmeye hazırlanıyor. Bu akşam Kocaelispor karşısında galibiyetle beraber taraftara güzel de bir oyun izlettirmek isteyen Portekizli teknik adam, sezon başında 4 ila 3-2-1 sistemine dönmek için hazırlıyor. Mert Müldür Semedo mu? Mourinho bu sistemde ayrıca uzun süredir üzerinde durduğu sağ ayaklı sol açığı, yeni transfer Nene, da kullanabilecek. Sistemin değişmesi sonrasında tecrübeli teknik adam kadroda ufak tefek değişikliklere gidecek. Sağ bekte Mert Müldür'le mi yoksa Semedo mu ile başlayacağına maçtan önce karar verecek. Amrabat olmayacak, West Ham'dan dün gelen Edson'u bu akşam oynatması beklenmese de Portekizli teknik adamın Amrabat'ın yerine de İsmail Yüksek'i oynatacağı tahmin ediliyor. Faslı oyuncunun da gelecek hafta içinde takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Yanında da Fred ve Szymanski'den vazgeçmeyeceğine dair tahminler var. Nene ve Talisca 11'e, Nene'yi Talisca ile beraber forvet arkasında düşünen Mourinho, tek forvet olarak en uçta En-Nesyri'yi oynatarak gol bulmaya çalışacak. Jhon Duran'ı da kulübeye çekeceğine dair iddialar dolanıyor. Fenerbahçe'nin muhtemel 11'i şu şekilde. Fenerbahçe'nin muhtemel 11'i, İrfan Can, Brown, Skriniar, Oosterwolde, Mert Müldür, Semedo. İsmail Yüksek, Fred, Szymanski, Nene, Talisca, En-Nesyri.